Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir döner efsanesinin beş yüz yirmi ikinci versiyonu olan Kids versiyonu. <laughs> Hoş geldiniz. Bu da hayvanda olan bir versiyonu. Bu demek ki döner efsanesi o kadar çok oynanılmış ki yani hani dünya çapında sürekli bir versiyon çıkıyor. Hatta bir tane daha bir versiyonu var. Birkaç tane daha versiyon çıkarmışlar. Poppy Playtime'li müşteriler falan. Yani belki onun videosu da gelir. Neyse bakalım, bu döner efsanesi biliyorsunuz hayvanlar aleminde olan bir döner efsanesi. Arada bunu da oynuyorum. Ee, diğerlerini oynadığım gibi ben sırasıyla böyle oynayıp oynayıp video çekiyorum. Ben bir taraftan da oyunu bitirmeye çalışıyorum. Siz de bana burada destek olursanız sevinirim. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Sen şuradan bir like'ını atıp şöyle bir abone olup bir de tüm bildirimleri zilini açarsan sevinirim. üç yüz doksan iki bin abonesi olan bir kanalız. altı nokta iki bin kişi bildirim açmış. Abi ya çok düşük. Oran çok düşük. O yüzden tüm bildirimleri açmanızı özellikle rica ediyorum. Şöyle kocaman bir kalp bıraktım. Sen de like atarak bana kalp bırakmış ol. Hadi bakalım videoya geçelim. Let's go. Hadi bakalım köpekçik. Şa şu şu ça çu ça ça. Oğlum bu ne biçim şey? Bu içli köfte desen içli köfte değil. Bu köpek maması mı? Ne bileyim. Anlamıyorum ben bu işi ya. Ne garip kuraba şeyler var kardeşim burada, ben anlamadım. Patates bir iki saat kızartamadın. Enteresan bir şekilde birader. Zürafa kardeş gelmiş, yanında bir tane Van Göl, Van Gölü canavarı ne ya? Oğlum. Yanında bir tane şey gelmiş. Ee, <laughs> uzaylı mı bu? Zürafa gelmiş yanında. Oğlum hayvanlar alemi çok garip ya. Vallahi bak çok garip ya. Şimdi sen otomatik bunu otomatik toplamasını da açsaydık var ya. Bunu son, aslında bunun sonunu çok çabuk da bulabiliriz de. Ya doldursana bunu. Niye doldurmuyor bu? Patates mi? Abi burada bir şey eksik. He. Bunun mekanikleri çok kötü ya. Vallahi çok kötü. Şunu bir al. Şunu bir al sen. Şunu bir al. Zürafa dayı kızma dur. Zürafa dayı sen ne yapacaksın diyor. Sen ot, otçul değil misin oğlum sen? Ay. Ulan orada beni unutmuşuz adamı. Ayıyı unutmuşuz. En unutulmayacak hayvanı unutmuşuz. En unutulmayacak hayvanı unutmuşuz. Ayı. <laughs> Bu inek mi? Oğlum sen ya niye böyle garip kuraba hayvanlar? <laughs> Dur aman al al. Dur Van, Van kedisi. Şunu al. Bir bakayım şunu bir çözeyim. Yani tek tıkla koyabiliyormuşuz. Tamam. Niye iki tane basıyorum? Şuradan bir köpek maması <laughs> keselim. Ulan anlamadım bu köpek maması mı? Boşaltsan. Bir saniye oğlum boşaltsana. Bir enteresan köpekçik dur bakayım. Şunları bir koyalım. Bu otomatiği yok mu ya? Dayı bunun otomatiği yok mu?
Şimdi bunu koyduk, bunu koyduk, bunu koyduk, bunu da koyduk. Okey. Bunu da koyduk, bunu da koyduk. Alev çıkmaya başladı kurbanın. Sen ama şey değil mi? Senin tabiatına aykırı değil mi? altı saniye kalmış. Şuradan birkaç bir şey daha alayım ben bu sefer ya. Bu bayağı bir şey oldu bu. Evet. Bir bölüm şey yaptı. Gittik bakalım. Dur bakalım şimdi. Kapat, reklam istemiyorum. E bir şunu birazcık bir hızlandırayım dur bir. Dükkana gelelim. Şuna bir teknik eğitim yapalım. Bu nedir lan?
派你的工人去培训，这 样他就知道你需要什么。
Tamam bence de. Şunu da yükseltelim.
电动切沙威玛，它会 自动切 沙威玛。
Bir tane kapkütü alalım.
当然，你想要给它快把色发，三明治里加一点石榴糖 浆，会更美味。
Çavarma. Tam tam tam. Bu şey miydi? Bir de nar ekşisi mi alalım? Hadi nar ekşisi de alalım.
吃完沙威玛 后需要话，所以给顾客提供可乐。
Kola makinesini de alalım.
让我们移除墙上的一些换上更吸引人的东西。
Buraya. Aa, arka talan çok gelişti.
无需手动拉杯子，它会 自行前往特定。
Tamam, bu kadarını aldı. Bunu bitirmek çok basit olacak çünkü ben bunu e, şeyini indirdiğimde böyle Çince olduğu için genelde ben isimlerini aratıyorum, ona göre şey yapıyordum. Bu çok basit gelmişti bana. Daha doğrusu yani şey olarak değil.
没问题。
Hah, doldur dayı. Hah. Oo, dayıya baksana sen. Bunu peki bu niye çalışmıyor? Bunu böyle alıp tutacağız mı? Dayı ben anlamadım ki bu çalışmıyor. Oğlum nar ekşisi koymuşlar, şey yok. Nar ekşisi koymuşlar. Mevzusu yok. Bu ne? Nar ekşisi çalışmıyor lan. Allah Allah. E hayvanlar kola da mı içiyormuş? Oğlum bu ne biçim? Ya ayı bak orada duruyorsun sen. Ben görüyorum. Ayım kaplamış ne bilmiyorum. Hayvanları bir yorumlarsan sevinirim ya. Ya ama vallahi bir de bu beni çok böyle bıktırdı. Bu nedir ya? Bu oyunu oynayanınız var mı aranızda? Sevdiniz mi? Yani daha doğrusu bu modun hiç oynadınız mı? Sevdiniz mi? Bunu da yorumlara belirtenseniz sevinirim. Bu çalışmıyor. Bunu aldık, çalışmıyor. Uzaylı gibi dayı sen ayım kaplamış şunu bir vereyim. Vallahi bak ikidir beni ısırı verecek yemin ediyorum. Zaten rüyamda da köpek saldırıyordu bugün. Enteresan enteresan rüyalar görüyorum sürekli. Şöyle koydum, bunu da koydum, bunu da koydum, bunu da koydum, bunu da koyayım. Bunu da dur bak, şunu otomatiğini niye almadıysak her şeyin otomatiğini aldık. Aa fare geldi. Splinter Usta pizza yiyordu en son. Bak oyuna bak, oyuna bak. Bug'a bak oyundaki. Abi oyundaki bug'ı gördünüz mü? Orada kaldı. Aa dışında pişiyor. <laughs> Normal abi kamera olduğu için siz ocağı görmüyorsun. Orada bir ocak var. Ocağın içinde pişmesi gerekirken şu anda dışında pişiyor.
马上来。
Oğlum. Ay ya manyak. Tam düzeldi. Oyun tamamen saçma olmaya başladı. Allah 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 Allah. Oğlum bir tane daha döner olması lazım <laughs> orada.
Bu işte modların böyle şeyleri var. Bu modların da böyle durumları var. Ama bu bir taraftan da iyi olmuş. Yani çocuklar için daha böyle bir sevimli olmuş. Ponçik bir oyun olmuş da benim için hiç hoş değil yani. Ben bu oyunu hiç sevmedim ya. Vallahi bak işin açığını söyleyeyim. Çünkü bak bak atıp duruyor orada. Tamam, buna da baktık. Tamam. Dayı sen bakmayayım artık. Ka ka kurbağaya bak şeyle gelmiş. Ne o? <laughs> Kafasında oksijen tüpüyle gelmiş. Sudan dışında nefes alamıyor ya. Enter. Ha, balık olur. Balıktır lan o. Kurbağa değildir o. Balıktır. Kurbağa nefes alabiliyor dışarıda. Neyse arkadaşlar bu videoda böyle olsun. yedinci gündeyim bunda. Bunu bitirmeye uğraşır mıyım bilmiyorum. Bak şu bu bugün beni çok yordu. Bu gerçekten yani beni çok yordu bugün. Bunu bitirmeye uğraşır mıyım bilmiyorum. Hadi bakalım şöyle sen şuradan bir like'ını at. Abone ol, bir de tüm bildirimleri aç. Ben de sana kocaman bir kalp bırakayım. Görüşmek üzere. Eyvallah.